Tamam.
Serkan yukarı gel gel gel. Gel gel gel.
Geldim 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 yukarıdayım.
Arkadaşlar az kaldı.
Mükemmel. Öbüründe var ya canı yok ha. Üstten biri baygın. O da baygın.
Evin arkası hemen sağında.
Üste çıktı. Üste ah bir de üstte.
Burada aldım abi. Hemen sağında da var. Araç var şurada.
Aa bu dörtlü o ikiliyi öldürmeye çalışıyor. Bir de bizi. Hadi ama. Lan niye gitmiyor bu? O dörtlü var ya çok sinirli ha. Direkt ikilinin arkasından hemen.
Gözleme gidiyoruz ya.
Şu tarafta.
Peki
Zaten var
Bayağıdır yemiyor.
Ya bunları buralardan.
Peki beyler sizin en sevdiğiniz gözleme neyli gözleme? Bir soru.
Hadi bakayım.
Bir soru geldi sadece.
Abi
Ha.
Kıymalı var ya.
kaşarlı.
Kıymalı gözleme mi diyorsun? Oo.
Kaşarlı abi.
Memo kaşarlı diyor Ersin.
Ee,
Peynir kesin.
Ne?
ben çok gözleme yemiyorum.
<laughs>
Oo,
<laughs>
Sen
linç. <laughs>
Ya şimdi yesen neyli gözleme şey yapardın onu söyle.
yeseydin.
Sade.
Sade gözleme, kaşarlı gözleme, kıymalı gözleme.
Evet.
Ya ha, o.
Peki
Ne zaman gelir kardeşim? Acelemiz vardı.
peki sizce ben neyli gözleme seviyorumdur?
Oo, zor bir soru.
Neyle abi?
Ee, yolunuzu gözlemeyi. <laughs>
<laughs> Bunu anlayabilir miyim?
Abi şey mi? Soğuk esprilerde bu. <laughs>
<laughs>
Kardeş biliyorsun.
Yaklaşalım mı? Aa adam çatıda da scope.
Abi bir level yelek olsa yine olur.
Burada ses duydum ya. Bir bot
Bayılmayı düşünüyor mu ya?
nereye gitti ya burada?
Ona ben de bir sürü vurdum ha.
Scope yok. Ben çatıyı bir görebilsem olabilir.
üç x. Kullanmıyorum zaten.
Kullanmıyorsam ver Ersin, Ersin kullansın.
Ersin keskinin var mı senin?
Yok.
Kar doksan sekizi verin bana onunla sıksan.
Oo şeyden. Radyo. Radyo kulesi. Oradan iniyorlar.
Karı şey vereyim sana o zaman, karı vereyim onunla sıksan. Bende de scope yok.
Ya scope üç zaten ya.
Abi şurada adam gördüm. Bot olmama ihtimali var.
Ha önümüze büyük ihtimal. Aa bak geliyor geliyor, gördünüz mü?
Aa gör, aynen aynen.
Kanka onlar şey yapacak. C'ye saldıracaklar, tamam mı?
Abi üçü bırakıyorum.
Biz de buradan alalım.
Kanka şey yok ya. Yelek yok.
Bak gidiyor.
Çok sıkıntı.
Lan bot lan bu. Bu bot. Ama gözlemde bak, gözlemi görüyor musunuz? Bak kaç kişi var.
Gördüm.
Oo.
Bayıldı, onu alsanıza.
Yanında bir tane daha adam var abi.
Ona da vurdum.
Memo infom var mı?
Abi telde.
Ersin şunu da indirsene bak.
Tam şu.
Bak bak.
Göstermiyor ki zaten.
Kaçacak. Hadi be.
Aa kaçtı o.
Kuledeki yaşıyor.
Aynen yukarı çıkıyor.
Tamam biri baydım.
Helal süpersin.
Oo teke bayıldı. üç baygın herhalde ya.
Ama o ondan değildi sanki. Ondan değil gibi ama ha. Çünkü cover almıştı.
Ben baygın aldım da. Aa, olabilir abi oraya. Acaba. Abi biri daha çıkıyor.
Hadi.
Çıkıyor.
Evet. Bir tane vurdum. Yattı oraya direkt.
Yattı.
Info.
Tam burada.
Beyler info atsanıza orada mı? Tamam.
Hah direkt
Tamam.
Helal.
öldü abi.
Bravo.
Önümde olacak. Önümde olacak.
Sağ yaşıyor, sağ yaşıyor.
Bitmedi mi?
Önümüzde aynen. Önümüzde.
Geliyorum.
Geldi. Burada. İçeri girdi.
Abi yeleğim yok, geliyorum ha. Biraz daha.
Teksin, teksin, teksin.
Ersin bekleyin şuradan biraz kardeş.
Tamam çatıdayım o zaman. Kim açtı?
Evet. Kapının arkasında.
Canı yok abi, benim de yok.
Beyler. Bu yan yan C oradan
Bom.
Abi kapının arkasında abi, kapının
çıktı.
Tamam.
Burada burada.
arkasında.
Beni dövüyor.
Kapıyı kapattı ya. Bomba attım.
Aa burada burada önümde önümde. Önümde beyler. Merdivende.
Geliyorum. Bomba attı.
Ben de kör ettim de kendimi de kör ettim. Hayır.
Oo bomba.
Onun bombası.
Ersin abi dikkat.
Yukarı çıktı, yukarı çıktı.
Ersin burada.
Öldü mü?
Ya.
Bom.
Aynen. <laughs> Bir tane sıkayım bırakayım dedim ya.
Aa, tamam bunlar ayrıymış.
Lan saçmalama, bomba düştük ya. Memo kitin var mı?
Serkan.
Abi yok, boost var, vereyim mi?
Bir tane var bende ya.
Abi kaç ekip var burada?
Ha, şunu da bas abi, kullansın.
Tamam.
Çok indi ya, en az üçtü. Ah. Oo sayılar arttı.
En az beş kişi.
Yok bu botmuş.
Arkalarında çıkıyor.
Helal. Gir kanka.
Geldim abi.
Tamam. Bayıldı mı bu? Bayılmış.
Bekle, vurma, vurma. Ee, vurmayalım onu.
Bayılmış.
Bir soralım.
Soralım. Son arzun nedir?
Ya.
Yunus neden?
Hey.
Silahım ikideydi, bire bastım. Bıraktı sandım ya.
Kardeş ben ona değişik şeyler yapmayı planlıyorum.
Yeni projelerim hakkında.
Beyler burada mini var.
Hey hey.
Hey hey hey.
<laughs>
Hı.
Aa, araç mı geliyor? Bak şuradan sanki cidden bir gözümden bir şey geldi. Bak buraya doğru, tepeye doğru geliyor olabilir ha.
Oo, fena kastı. Geliyor geliyor, kesin geliyor bu arada.
Hmm. Aa, geliyorlar geliyor.
Hemen tepemiz geldi geldi geldi.
Aynen oradan oradan geliyor.
Oo, dörttü dörttü. Yedi mi sıktı?
Oy headshot dedi düşmedi ya.
Abi canları yok.
Aynen.
Bu, aa, bunları öldürmesek. Şu uzaktaki olur da. Şu yakındakiyle bir ilgileneyim.
Sal sal.
Abi üç kişi bayılmış.
Aynen.
Aynen.
Lan.
Şoför kaldı ya.
Kardeşim gitme. Yetiştim.
Şu en uçtaki var ya, biraz kurtulmak için çaba harcıyor. Yakın olabilir.
Ona da bir tava atarım.
Memo görür büyük ihtimalle.
Kanka göremiyorum.
Ya tarayamadım ya, mouse'u çeviremedim ha.
<laughs>
<laughs> Abi bu da tavayı hak ediyor.
Yetişemeyeceksin bence.
Yetişti. <laughs> Üçü de yedi. O Mehmet abi geliyorum. Adam gitti mi? Mehmet abi yakın mı?
Adam köprüde.
Köprüde mi?
Aa.
Oo.
Aracını araçtan indirdim ama araç bulursanız adamları direkt alıyoruz adamları.
Yok. Araç yok kanka ya.
Bir de söyleyebilsen eyvallah.
Adam var. Adam var.
Adam arasın aynen.
İçeri gir, içeri. Oo, bizim üstümüzde de var.
Beyler. Oo dur bakayım.
Serkan gel gel.
Ersin
Atladı.
Oh my god.
üst kata çıktım.
Serkan beni tarıyor burada. İçeri girecekler. Serkan yukarı gel gel gel.
Tamam.
Gel gel gel. Gel Serkan.
Geldim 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 ben yukarıdayım.
Haydi.
Arkadaşlar az kaldı.
Geliyoruz abi, az kaldı.
Ölme ölme Serkan abi.
Helal Serkan. Serkan gel.
Serkan abi safe kal, safe kal.
Serkan bomba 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 geldi.
Mermi mermi yok, mermi yok, bir dakika.
Geldi geldi geldi.
Abi aşağıda mısınız?
Yok, üstteyiz, üst kattayız. Ee, Serkan da adam.
Abi direkt kapıdan girsene.
Hangi ev Yunus?
Gir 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 gir. Ya hak bismillah.
Aşağı atladı, aşağı atladı, aşağı atladı adam.
Bomba var yukarıda. Gel Yunus bana gel.
Ya mer mermi bitti ya.
Yunus bana gel.
Böyle saçma bir şey olan.
Serkan abi
Helal helal, iyi,
D P ya.
korusana.
iyi hallettik ama ha, iyi bekledik.
Aynen ikisi, ikisi düştü.
Memo gel. Helal.
Bravo bravo. Memo buradayım, yukarıdayım.
<laughs> Aa, bu neydi ya?
Mehmet abi, Serkan abi yukarıda.
Ya Ersin D P hızı değişirse var ya ondan vuracağım.
Ben bilmiyorum Memo yukarıda.
Bu- Bitti mermi, bekledim, yapacak şey. M yirmi dördü aldım elime ya.
Oo, A V M.
Gördüm onu A V M'sini sırtından.
Oo. Hiçbir şey yok.
Onu bir al. <laughs> Oo.
Ya var ya. Çok iyi. Ya tam dedim ki aşağıdan gelecekler. Bomba atayım. <laughs> Lan yukarıda da adam varmış.
Oo. Kanka M yirmi dört istiyor musun Ersin?
Ben de var. Eyvallah.
Ersin A V M'ye salayım istiyorsan sana kardeş. M yirmi dört ben devam ki.
Yo yo. Yo iyi. İyi şu an. Relax. Okay. Let's go.
Okey, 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 okey.
Ya ya. Lan.
Ya burada ne yapıyorlar ya? Az daha ölüyorlar.
Şöyle bir canımı fulleyim de.
Hadi gidelim.
O araç var.
Oo. Headshot.
Öldü.
Headshot. Evet abi affettim sana.
Memo bir kafanı kafanı çeksene, A V M'ye çatlatacağım da.
<laughs>
<laughs>
Tamam abi buyur.
Balkonaya kafa attı galiba.
Kasıyor.
Evet.
Aynen durmuş, iki araç var. İki uaz var.
Oo. Olaylar. O
Allah.
Adam usta şoför ya.
Mükemmel. Öbüründe var ya canı yok ha.
Ağaçta da. Tamam basalım basalım o zaman. Bitsin. Bitsin bu işkence o zaman.
Ersin bomba var bir tane yukarıda.
Bomba var üstte.
Dikkat.
Ha bırak. Tamam.
Lan bir kişi daha yok mu buralarda?
Ne ne?
Ne?
Ne oldu?
Hii, burada headshot yedi öldü direkt.
Nasıl attın abi onu?
Öldü mü? Olur öyle ya.
Birinin ejderhası yine.
Ya var ya inanılmaz ha bugün.
Mükemmel. Bu, bu bir kişi mi vardı burada? Öbür lootlar nerede ya? Zalımlar.
Aha adam açıkta ha.
Aa.
iki yüz elli beş ağaç arkası bak.
Şu an loot yapıyoruz Yunus.
Bir dakika Yunus. Nerede kardeşim?
Bak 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 bak.
Aslında.
Gördüm.
Yattı oraya yattı.
Bir A V M yer misin çocuk adam?
Adamlar yılanlı ya. Çimen ha. Çimen oldu adam. Çimen adam.
Hadi çarpmadı.
Aa nasıl yemedi o?
Gidelim o zaman. Yakından müdahale.
Okey.
Ya okey.
altı saniyeniz var adamın.
Tamam bir trick shot.
Oo üstümüz de var. Çok güzel.
Bu araç ölmüş. Hah bu iyi. Aa drop. Ha normal. Okay.
Üste çıktı.
Evin arkası hemen sağında.
Üste, ah bir
Burada adam var.
Hemen sağında da var.
de üste.
Oo.
Patladı.
Araç patlayacak.
Helal abi.
Bitirmeyin abi.
Ulan var ya şarjör değiştiriyordum ya.
Dışarıda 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 dışarıda. Serkan sana bakıyor büyük ihtimal.
Ersin canım var ya bir bir.
Tamam öldü.
Öyle bravo. Mükemmel.
Bravo.
Bravo.
Tamam tamam ben okey. Şu yukarıda bir araç var da ben adamları orada zannediyordum ha.
Biri sıkıyordu sanki abi yukarıdan yine.
Gelmiş.
Kasıyor kasıyor. Buraya araç gelebilir.
O kamuflajı da alabiliriz diyeceğim ya. Gerçi alandayız ya. Alan çok küçükmüş ya.
Abi bir dörtlü ekip daha var.
Var var. En az bir...
Kamuflajı pistten alalım.
Drop'a bakıyor musunuz? Ben gidiyorum.
Bak abi.
Ona göre. La araca niye vurdular ya bu kadar oha.
M iki yüz kırk dokuz var.
M iki yüz kırk dokuz Challenge. Bütün ekipte.
Oo. İki tane var ha şu an.
<laughs> Yok yok. <laughs> Üçüncüyü bulamayız ya. Zaten beş kişi kaldı. Zannetmiyorum.
Aha sağ sıkıyor. Uf, headshot dedim.
Aha.
Şurada.
Kardeş nereden sıkıyorsun?
Çatıda. Uy yemedi.
Bir tane yedi.
Silah bozuk.
Göstermez büyük ihtimal.
O solda sıkıyor.
Aa, solda çıkıyor Ersin abi, arada kalacaksın.
Solu görmüyorum.
Solu.
Sol kaya olması lazım. Ağaç ağaç. Hop. Body shot. Şu ağaç.
Hangi ağaç?
Ben sağa bakıyorum.
Headshot body shot. Ağaçta da.
Paket halinde.
<laughs> Aynen. Sis atmış şuraya.
<laughs> Başka nasıl paketleriniz var Yunus? <laughs>
Abi. Ağaca body shot. Hangisi baygın Mehmet abi?
Şimdi bu
Evdeki.
Tamam tamam.
bu öndeki arkadaş.
Göstermeyecek gibi ya.
Aa gösteriyor gösteriyor.
Oo, evet gösterdi.
O da headshot yedi.
Amel defteri kapanıyordu az daha.
Aa vurdum.
Direkt mi adı?
Bravo.
Ha.
Aynen. Ama görmedim ha, ekrana da bakmıyorum.
Tamam. Sağ taraf o zaman bir dört ha.
Yes.
Bitiyor. Burayı aldık mı bitiyor.
Bunlar peki bunlar alanda mı? Bu arkadaşlar.
Ee, olması lazım ya. Ucunda. Şu ev var ya.
Oo, evin aynen bir, bir odası içeride.
Bitmez.
Aa onlar penceresini sileyim mi? Bak pencerede adam var, sağa sıkacak.
Yok yok.
Üst pencere baygın.
Atladı atladı. Ben çek oldu.
O da baygın.
Ee?
Oo, headshot yedi.
Sen de inan abi. Aa alt alt abi burada burada. Gel gel.
Tamam.
Altta mıydı? Aa tamam helal.
Aynen. Köşede.
Çok güzel, çok güzel. Mükemmel.
Oy.
Beyler elinize sağlık. Yine güzel bir fight ve güzel bir win Fatih Ligi'nde. O A son dört oldum ya. A son üçmüşüm. A son dört güzel. Fatih'e doğru gidiyoruz. Kaç kill?
Yine mi olsun?
on sekiz, otuz. Çok iyi. Bravo beyler. Haritanın üçte biri bizde.